Kavrama Noktası'nın yeni bölümünde Reyhan Çınar'la birlikteyiz. Hoş geldin Reyhan.
Hoş bulduk Mügeciğim. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Bugün seninle belki de günümüz dünyasının en büyük problemlerinden birisi olan dinleme kavramıyla alakalı konuşmak istiyorum. Abla sus gibi söylemlerin uçuştuğu, zaten dijital platformlarda hiçbir şekilde okunmayan, dinlenmeyen mesajlarla dolu bir dünyanın içerisinde, sadece belki de görselliğin hüküm sürdüğü bir dünyanın içerisinde dinlemenin artık çok fazla geri plana itildiğini hissediyorum.
Evet.
İletişimde de bunu çok net bir şekilde görüyoruz. O yüzden bu kavramı biraz böyle derinlemesine konuşmak istedim seninle. Dinlemenin önce ne manaya geldiğini konuşarak başlayalım diyorum.
Çok güzel bir konuya temas etmiş olacağız bu vesileyle. Çünkü dediğin gibi günümüzde dinlemeyi aslında bilmeyen insanlarla bir aradayız. Dinlemeyi bilmiyoruz, unuttuk. Dinlemek etimolojisine baktığımızda eski Türkçe'de tınık, nefes demek, soluk demek. Tınıklamak yani soluklanmak, tinlemek, tınlamak fiilinden günümüze ulaşmış. Yani nefes kadar hayati bir şey aslında, buradan bu anlamı da çıkarabiliriz.
Evet.
Bu kadar hayati bir kavram aslında dinlemek. Ve biz mesela konuşma, güzel konuşma için ne deriz? Bir sanattır, değil mi? Güzel konuşabilmek çok önemli bir vasıftır ama aynı zamanda güzel dinlemek de bir sanattır. Bırakın güzel dinlemeyi, biz böyle yarım kulakla bile dinlemeyi artık başaramayan insanlar haline geldik. Herkes bir konuşma derdinde, herkes kendini anlatma derdinde ama karşındakini hakikaten böyle can kulağıyla ne demek istiyor, bana hangi meramını anlatmak istiyor, dinlemek gibi bir derdimiz yok. Dikkatini çekmiştir senin de. Ben mesela ona çok böyle dikkat ederim. Onu mesela tahlil etmeye çalışmışımdır. Böyle açık oturumlarda olsun, bazı programlarda. Biri mesela konuşuyor, sırası geliyor, diğeri konuşuyor. Karşıdaki ona bir laf atar ya da sözünü bölerse ne diyor? Ben sizi dinlemiştim, sözümü kesmeyin, ben sizi dinlemiştim ama. Yani burada evet aslında sözümü kesmeyin, beni dinleyin diyor ama bir tarafında arka planında da sanki ben seni bak dinledim, sen de beni dinle diye dinledim aslında. Hani seni anlamak için değil de sıram geldiğinde sen de beni dinleyesin diye dinledim gibi bir mana da çıkıyor, değil mi?
Yani insanların aslında birbirini, insanı insan yapan en önemli özelliklerden bir tanesi bu iletişim ya.
Hı hı.
Sonuçta bütün varlık arasında bir iletişim var, sözsüz bir iletişim var ama insanda sözlü bir iletişim çok fazlasıyla gelişmiş durumda. Ve bizi biz yapan, diğerlerinden ayıran da bu değil mi?
Tabii.
Ben dinlemiyorum, ne söyleyeceğimi düşünüyorum sen konuşurken.
Aynen öyle.
Olan bu zaten.
Hı hı.
Yani dolayısıyla insanların tek derdi aslında dinlenilmek, duyulmak, görülmek iken, anlaşılmak iken sadece kendini gösterme ve duyurma çabasındayken bunu karşı taraftan beklemenin anlamsızlığı iyice yükselmiş durumda.
Anlaşılmak, evet.
Çünkü öyle bir dünyanın içerisindeyiz ki şu anda tamamen kendini gösterme, duyurma ve kendini dinletmeyi pompalayan bir sistemin içerisindeyiz.
Evet.
Bunu yapmıyorsan eğer yok hükmündesin neredeyse. Yani ben senin eğer dijital medyada, dijital platformlarda konuşurken görmüyorsam benim için yok gibisin.
Bunun neticesinde de hı hı,
Daha ziyade ya da değerin yok.
bir değerin yok işte. Hı hı.
Evet.
Evet. Bunun neticesinde de işte dinlemeyi bilmeyen, sadece konuşan, kendini gösteren insanlar ortaya çıkıyor. Dediğin o çok önemli. Dinlerken bile zaten onu hissediyorsun karşındaki. Hani sıra bana gelsin de ben konuşmaya başlayayım. Hadi şimdi susayım. Aslında dinlemiyor. Sadece susuyor ve sabrediyor. Sıranın kendisine gelmesini bekliyor. Bunu da hissedebiliyorsun tabii konuşurken. O yüzden insanın gerçekten dinlemeyi bilen insanlara denk gelmesi çok büyük nimet günümüzde.
Çok çok büyük nimet. Kavramın etimolojik manasına baktığımızda tıngı, nefes, soluklanmak dedin ya.
Nefes, evet. Hı hı.
O zaman insan dinlediğinde ya da dinlendiğinde gerçekten, gerçek anlamda dinleniyor.
Evet.
Yani soluklanıyor, nefes alıyor.
Soluklanıyor, nefes alıyor. Zaten dinlenmek de aynı kökten türeme.
Evet.
Biz öyle bir mana vermişiz ona sonra hani istirahat etmek manası ama aslında soluklanmak, nefeslenmek, dinlemek ve dinlenmek aynı kökten türemiş.
Sözlüğe baktığımda kulak verme gibi bir manası var. Yani ne kadar satıhta kalıyor.
Sonradan kazanılan anlamı alıyor sadece, daha eskiye bakmıyor.
Çünkü dinlemek sadece kulakla yapılan bir şey değil.
Değil tabii ki.
Yani bütün varlığınla orada olup gerçekten anlamaya gayret etmek, gerçek anlamda dinlemek. Gerçekten şimdi ve burada ben seninleyim, sendeyim ve seni anlamaya çalışıyorum. Bunu hissettiğinde zaten gerçekten o insanla kurduğun iletişim çok özel bir hale gelmiyor mu?
Tabii ki.
Ve tekrar tekrar o insanla birlikte olmak istiyorsun. Gerçekten dinlenildiğini hissettiğin için.
Ama biz zaten öyle bir terbiyeyle yetiştirildik. Hani belki bazı noktalarda eleştiririz ama hani bak büyükler konuşurken sus, dinle terbiyesi vardır ya. Belki hani biraz bizi bu anlamda ezdiler, çekingen, utangaç da yaptılar ama biz aynı zamanda dinlemeyi öğrendik. O büyüklerin tecrübelerini duyup, işitip onlardan istifade etmeyi öğrendik. Ve dinlemek okumak kadar belki daha da mühim aslında bir öğrenme vasıtası aynı zamanda. Biz çünkü Bizim gençliğimizde bu kadar nerede? İşte sosyal medya zaten yok. Televizyon tek kanal var. Biz ne yapıyorduk? Konferans konferans geziyorduk. Seminerleri dolaşıyorduk ve dinliyorduk o insanları.
Dinlemek için.
Çünkü sen belki binlerce kitap okuyarak ancak kazanabileceğin bir tecrübeyi sana yarım saatte, bir saatte anlatıyor. Onun özetini sunuyor o insan. Üzerine kendi görgüsünü, kendi yaşadıklarını, muktesebatını, tecrübesini de ekliyor.
Evet, onun filtresinden geçiyor.
Heh, o filtrelenmiş haliyle sen bir anda bir de o güzel Türkçeyle üstelik hepsini dinleyerek bünyene kabul ediyorsun, alıyorsun. Biz böyle yetiştik. Okuduklarımız kadar belki ondan da ziyade dinlediklerimizle biz kendimizi yetiştirmeye, terbiye etmeye çalıştık. Ya da böyle bir imkana sahip olduk. Ama günümüz nesillerinin maalesef böyle bir dünyası yok.
Şimdi böyle bakınca, bunu söyleyince kimden dinlediğinin de ne kadar önemli olduğunu düşündüm.
Tabii.
Şimdi şu anda öyle bir filtremiz de yok. Çünkü şu tek hareketle önümüze ne düşüyorsa onu görüyor, onu dinliyoruz. Orada öyle bir filtre yok. Yani tabii ki algoritmalar sen en çok ne dinliyorsan onu sana gösteriyor.
Evet.
Belki öyle bir filtre var ama maruz kalıyoruz. Halbuki senin dediğin çok değil yani bundan 10 sene öncesine kadar böyle bir dünyanın içindeydik.
Hadi 20 sene olsun hadi. Evet.
Ve sözü olan, kelimesi olan insanların peşine düşüp sadece onu dinlemek için kilometrelerce yol kat ederdik. Şu anda her şey elimizin altında. İnanılmaz bir çokluklar dünyasında inanılmaz bir boşluk yaşıyoruz. Yani dinlediğimiz şeylerin altı şey diyorum nesne manasında ya, hakikaten şey seviyesinde kalıyor. Çünkü dinlemek aynı zamanda düşünmeye de yol açan bir süreç ya. Bir dahaki programda düşünmeyi konuşalım.
Tabii. Tamam.
Dolayısıyla anlamlandırabilmek için de, bu düşünmeye vesile olması için de o sözün gerçek anlamda bütün varlığına sadece kulak vererek değil, her şeyinle orada olup öğrenmeye çalışmak, bir şeyleri almaya çalışmayla, çalışma haliyle oturmak çok başka bir şey. Duymaktan çok öte bir şey.
Tabii sadece duymak değil, o dediğin gibi dinlediklerini alıyorsun. Senin kendi ruhuna üflenenler neyse, oradaki maya neyse onu onunla tekrar pişiriyorsun ve işte o sende bambaşka şeyler doğuruyor, yaratıyor. Bütün o duydukların. Yani Mesnevi'nin Mevlana'da bişnevle, dinleyle başlaması tesadüf veya beyhude bir şey değildir elbette. Dinlemek bu kadar mühim veya bizim eskiler ne der? Söz gümüşse sükût altındır. Yani orada aslında seni dinlemeye, duymaya ve tefekkür etmeye sevk eden bir öğreti söz konusu. Veya işte bizim büyüklerimiz de söylerdi. Hatta Epiktetos'un da öyle bir sözü varmış. İnsana neden iki kulak bir ağız verilmiş? İki kere dinlesin, bir kere konuşsun diye. Ama bugünün pompaladığı, sistemin pompaladığı ne?
Düşünme, dinleme, hiç tefekkür, muhasebe falan bunlara gerek yok. Sen sadece konuş, izle, seyret ama üzerine düşünme, konuş, kendini göster.
Muhakeme yok.
Muhakeme gibi bir şey zaten yok.
Evet.
Hayal kuramıyoruz oturup da, değil mi? Yani biz hayal kurarak yetiştik. Düşünerek, dinleyerek, kuşların sesini, tabiatı bile dinlemek çok büyük bir aslında hem erdem hem de büyük bir insanı yücelten hadise. Ama bugünün çocuklarının, gençlerinin böyle bir algısı da yok, alışkanlığı da yok, böyle bir zamanı da yok.
Ben biraz daha da belki derine girmek istiyorum. Yani birisini dinlediğimde, kuşların sesi dediğin için oradan böyle bir çağrışım yap. Doğayı dinlediğinde ya da dışarıdan gelen işte bu inşaat gürültüsünü bile dinlediğinde sana söylediği bir şey olmalı. Bu bütünün bir parçası olma hissiyatı var ya ve ondan ayrı değilsin. Dolayısıyla sana söylenen, senin duyduğun, senin kulağına gelen ve sana nüfuz eden her şeyin sende tınlayan, senden zuhur eden, sendeki bir iz düşümü var.
Hı hı hı.
Biraz da oraya bakmayı gerektiren bir hal ya bu dinlemek. İşte bunu yaptığında gerçek anlamda soluklanmış oluyorsun. Sende bir anlam dünyası oluşmaya başlıyor.
İşte sana üflenen nefes, o nefeslenmeyle aslında tam bir kararını buluyor belki de.
Oku denilen bir kitabın şerhinin dinle diye başlaması, Mesnevi'de Bişnev diye başlaması da söylediğin gibi çok manidar.
Hı hı hı. Hı. Evet.
İnşallah duymanın ötesinde etrafımızdaki her şeyi, herkesi gerçek anlamda dinleyebilir hale geçelim diyorum.
İnşallah.
Kavrama noktasının bir bölümünün daha sonuna geldik. Zamansızı takipte kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.